Bakayım şeklim şemalim. Yine iğrenç. Kütüphanedeyim. Çok konuşamıyorum o yüzden. Etrafımda ders çalışan insanlar var. Ben de ders çalışmaya geldim. <laughs> İnşallah yani kendime, kaskıma şuna yeni bir vizör alacağım artık çünkü yaz geldi, gözüm görmüyor asla güneşten. Evet, ders çalışmam bitti. Şimdi hazırlanıyorum. Bir altımı değiştireceğim çünkü gördüğünüz üzere şortlayım şu an. Şortla da motora binilmeyeceği için. Şu endamın şu güzelliğe bak. Ay, arkadaşım da benimle gelecek. Gel. Gel gel. Yaşadığım yere gideceğiz. Oradan <clears throat> çantam gelmiş. Yeni sırt çantası aldım. Biraz daha böyle hani bilgisayar taşıyoruz, kamera ekipmanları taşıyoruz. Yani değerli pahalı şeyler taşıyoruz. Daha böyle güvenilir sert bir çanta aldım. Oyuncu çantası aslında ama hani hem gündelik hayat için hem de ne bileyim ya tarz bir çanta, güzel bir çanta yani. Zaten görünce anlarsınız ne demek istediğimi. Çanta değiştireceğim. Oradan eşyalarımı bırakıp Hasan Paşa'ya doğru yola çıkacağım. Kaskım için vizör arayacağım. İnşallah vardır. Çoğu zaman olmuyor çünkü. Bu sefer ümitliyim olacağından. İnternet sayfalarında var çünkü. Vizör alacağım. Bir iki aksesuar aksesuar bakarım. Dolaşırım. Oradan tekrar dönüş. Geçebilir miyim? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Kask iyi, hoş. Güzel, uygun aldık kaskı da aksesuarları pahalı. Bu arada bilmeyenler için kullandığım kask HJC'nin Rafa 1 modeli. RPHA diye yazılıyor. GP'de kullanılan kask. Hani böyle işte Shoei'nin adını unuttum şimdi. Hani AGV Pista'nın falan rakiplerinden. Fiyatı da hani klasmanına göre uygun. Hani GP'de kullanılan bir kask gözüyle baktığınızda harbi uyguna denk geliyor. Makul bir fiyatı var. Ben 23.000'e aldım. Yanlış olmasın. K6 zaten kaçtı ben almak istediğimde. Ben bir önceki kaskım K6 zaten AGV. Dedim ki bir daha K6 alayım, memnunum dedim. Hani fiyatı 20-22 bin deyince ya bir de bunun da fiyatının 23.000 lira olduğunu görünce dedim yani neden almayayım ki? Ondan sonra da böyle yapayım. Oradan da böyle yapayım. Ondan sonra bir de böyle yapayım. Yoluma devam edeyim. Pardon düdüt. Şimdi saat 2:30. Maslak yolunda trafik var mıdır yok mudur?
O kumara girmeye gerek var mı sorusu. Vallahi hava güzel şu an ya. Antalya'dan geldim. Antalya Allah'ım bu kadar. Ya olay sıcak değil. Evet çok sıcak ama bir nem var. Artık %120 mi bilmiyorum kaç da yani. Nefes alamıyorsun hani özellikle geceleri nemden nefes alamıyorsun böyle ağzım yüzüm dağıldı. Çok kötüydü. Şimdi nereden gideyim, nereden gideyim, nereden gideyim? Hadi tamam, kumara gireceğim. İnşallah Maslak trafiğine yakalanmayız. Gerçi orası Maslak mı? Yok, Levent galiba. Levent trafiği. Her neyse işte trafik sonuçta. Çok kötü oluyor oranın trafiği. <laughs> Lan lan trafik olmaz dedim inşallah. Ama burada trafik var. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Dikkat yarış atı. Atı görebilir miyiz acaba orada? Aa, burnunu çıkardı, gördüm. İnşallah trafik yoktur dedim, şu hale bak ya. Oo, Yamaha Bolt. Arkadaşım da var, güzel motordur. Onu da bir Allah rızası için takip edin. Instagram'da @firsthead. İzliyorsan biraderim sana da buradan selam olsun. Bak motordan şöyle bir yan çanta al diyorum herife, almıyor. Bak bence çok güzel duruyor. Hem pratik de yani eşyalarını koyarsın. Niye almıyorsun ki? Herifin inadı inat. Aa, antene bak. Allah'a uzanıyor. Rengi güzelmiş ama ha, kayış. Beşiktaş Levent sağdan. Aynen öyle. Öyle. Bir vites daha küçülttüm mü tamamdır. Güzel. Evet, kader anı. Trafik olacak mı olmayacak mı? Yoksa iyiyiz. Varsa hiç iyi değiliz. Heh, gel öyle bodoslama zaten. Hiç soluna bakma. Hayvan. Hayvan. Abimin elegantlık şaka mı? Ben şöyle aradan sığışayım. Sıvışayım. Evet ama max bu kadar gidebilirim. Ranger ezme. Agalarımı ezme. Dokunma onlara. Ranger! Her an hapşırabilirim. Çok özür dilerim suratınıza hapşırırsam. Zıpla. Heh, evet. Tamam. Buymuş. Ne haber? Çekilmen lazım ama. Şimdi Hasan Paşa'ya doğru yola gidiyoruz. Öf be, R25'in sesine bak. Allah'ım ne olur renkli vizör olsun. Allah'ım ne olur renkli vizör olsun. Ya. Koş dayı koş koş. Hadi dayı hadi. Ya dur. Geç. Hayır, sağ sinyalim ışıklardan beri yanıyor. Belli ki sağ köprü yoluna geçeceğim. Bırak geçeyim. Girmiş götüme.
Aha trafiğe bak. Maşallah. Maşallah. Buralarda bu zırh moda oldu ya. Çok kişi giyiyor bu zırhlardan. Direkt mont giy. Ne gerek var? Adam köprü yolunda sigara mı içiyor? Sen şaka yapıyorsun. Abi hayatı bu kadar sevme ya. İçemezsin ki rüzgardan. Ah. Bir de benim üstüme attı. Hasan Paşa'ya geldik. Abim sen motoru eşek gibi kullanmışsın. Bu ne biraz? <laughs> Geç geç abicim geç sen geç sen ağır yüksün oğlum bu ne? <laughs> Aha vallahi arada kaldım ha. Şöyle koyabilirim bence. Kimsenin bana laf edeceğini sanmıyorum. Bir de kilitledim mi disk kilidiyle. Dokunmayın motoruma imalı.
Durum güncellemesi Hasan Paşa'da yokmuş. O yüzden Ataşehir'e gitmem gerekiyor. Ataşehir'de varmış ama. Koyu fümesi işte ve gümüşü, silver'ı falan varmış. Bir bakacağım hangisini en çok beğenirsem onu alacağım. Geldik. Selam.
Merhaba.
Oo. Hornet. Kolay gelsin. Of cennet. Kolay gelsin. Çok güzel değil mi? Bak şimdi. Bu neyin naked'ı biliyor musun? Panigale var mı burada? Şansına Panigale burada yok şu an.
Burada park yeri de var tabii.
Ama çok güzelmiş. Oo, siyah var.
Wow.
Allah'ım nasip et ya. Şöyle güzel makineler. Gerçekten çok güzel. İşte bu. Gerçek motor bu. Şuna bak. Şuna bak. Ne kadar uzun. Harbi uzun. Burada bir tane daha Panigale var. Oo, Diavel var. Diavel severiz. Çok güzel motor. Aşırı güzel motor.
Tam senlik motor. Shell damgası da var.
Çok şey istemiyorum ya. Bir tane bundan istiyorum. Çok güzel değil mi?
Bak bu çok güzel.
Ben içerideyim. Aa, Speed 400. Böyle. Güzel. Speed Twin Tiger. İçeri bir girelim bakalım.
Bakalım. Ah, Arda'nın motorundan. Güzel.
Ama burayı daha çok seviyorum.
Niye Bumblebee var diye mi?
Evet.
Bak bu da yeni çıktı. 400'lük mesela bu da. Benim RC'nin bloğu var galiba. Emin olmamakla beraber. Gerçi değildir. Şekli farklı.
Ay şaka bak.
Ha, scooterlar var. Italjet. Yok değil. Italjet ne alaka? Royal Aloha. Şöyle retro bir şey ne dersin? Tın tın kafe gitmelik.
Seni bir an bunun üzerinde düşündüm biliyor musun?
Tın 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 tın. Gezmişliğim var ki. Ama Street Triple çok güzel ya. Şey değil mi? Sarısı gerçekten çok güzel bence.
Gerçekten çok güzel. Sarısının tonu çok güzel.
Sarının tonu muhteşem. Italjet, Morini, Fantic. Burası çok benlik değil. Bakalım başka neler var. Sırada MV Agusta. Cennetin kapıları yemin ederim ya.
Çok güzel.
Bu muhteşem değil mi? Kolay gelsin. Ufak böyle bir bakınmaya geldim de. Ha baksana buraları full karbon.
Güzel.
Bu da hayalimdeki motorlardan bir tanesi yani.
Bu da benim alabileceğim tek şey değil mi?
Bak bir tane daha Bumblebee. Ama asıl olay bu. Asıl olay bu. Allah'ım aşık oldum. Şu kırmızının tonuna bak.
Evet, kırmızı güzel.
Egzoza bak.
Tutuş pozisyonu biraz rahatsızdır.
Ya böyle bir motor alıyorsan çok konfor zaten aramaman lazım.
Zaten de.
Aprilia'nın scooterları var. Şu çok büyük olay oldu bir ara. Çok popüler oldu. SRK 125 mi? SR 125 mi?
Ya.
Tuono 660. Tuono 660 Factory. RS 660. Otomatik kapı yok mu? Püh. Kolay gelsin. RS V4 kanatlı manatlı ütü masası.
Onlar terk edene kadar güzel.
Niye böyle? Ay, Moto Guzzi benlik değil. Tuono V4. Yani Aprilia'da tek gözümü tutan motor RS V4. Bu rengi çok güzelmiş ama. Hadi bakalım. Vizörümü aldım. Birkaç motor bayisi geçtim.
Yapamadım. Aha ne yakaladım. Ducati'ye yeni motorlar geliyor. Bak orada bir reis de Panigale'ye biniyor. Fırından taze. Nasip olur mu be?